Evet, kazanım kırk beşteyiz. Şimdi burada demiş ki aşağıda verilen fx fonksiyonlarına göre eksi fx grafiklerini çizin. Burada iki yöntem izleyebilirim. Birincisi normal fx'i çizip sonra bunun y eksenine göre simetriğini, pardon x eksenine göre simetriğini aldığım zaman önde eksi olduğu için x eksenine göre simetri alıyordum. Eksi fx'i elde ederim. Ya da direkt normalde fx e, x ise y eşittir eksi fx dediğim zaman eksi x'i çizeceğim. Y eşittir eksi x'in grafiği. Şimdi burada x'e x'e e, y diyelim şurada. Burada sıfır verdiğim zaman sıfır. X'e bir verdiğim zaman y'si eksi bir olur, y eşittir eksi x'te. Eksi bir verdiğim zaman bir olur. Yani y eşittir eksi x'in grafiği şuradan açtığım zaman şuradaki değerler burada da yazıyor zaten. Şu sıfır sıfır, şey, e, eksi bir bir ve bir eksi birden sıfır sıfırdan geçen grafik. Bu y eşittir eksi x'in grafiği. Normalde bunu şöyle de yapabilirdim. Onu da göstereyim bir dakika. Şöyle çizgiyi alalım. Kırmızıyla y eşittir x'i çizelim. Y eşittir x dediğim bu sefer bunun simetriği olacak. Şöyle düşünelim. Y eşittir x'te ise x ile y aynı olduğu için işte bir virgül birden geçen ve eksi bir virgül eksi birden geçen grafik y eşittir x. sıfır sıfırdan da geçiyor. Bunun x eksenine göre simetriğini aldığım zaman sağdaki parçanın simetriği aşağıdaki mavi parça, soldakinin simetriği ise yukarıdaki olacak. Y eşittir eksi x bu şekilde de çizilebilir. Yani önce fx'i çizip sonra eksi fx'i çizebilirim. Geldim diğerine. Fx eşittir üç x eksi altı. Şimdi y eşittir eksi fx. Yani eksi üç x artı altı. Direkt bunun grafiğini çizeceğim. Şimdi eksi üç x artı altının grafiğini çizerken x'e sıfır verdiğim zaman y'si altı oluyor. Yani y eksenini kestiği nokta. Y'ye sıfır verdiğim zaman eksi üç x artı altı sıfır dediğim zaman x'i iki oluyor. Bu da x eksenini kestiği nokta. E doğrusal fonksiyon olduğu için x ve y eksenini kestiği noktaları birleştirdiğim zaman eksi üç x artı altının grafiğini çizmiş olurum. Normalde fx'in grafiği ise şu fx'in grafiğini konuşalım. X'e sıfır verdiğim zaman y'si eksi altı, y eşittir eksi altı. Y'ye sıfır verdiğim zaman x'i iki geliyor. Yani normalde fx'i de çizecek olsam onu da çizeyim. O da eksi altı ve ikiden geçen. Tam şuradan bir grafik olacak. Şöyle eksi altıdan geçen. Bu fx'in grafiği. E zaten önce fx'i çizip sonra y eksenine göre simetrini aldığım zaman bak şu sağdaki parçanın simetriği aşağısı, soldaki parçanın simetrisi de yukarısı. Eksi fx'i yine elde ederdim. üç. Fx eşittir eksi x kare.
Eksi fx dediğim o zaman eksi eksi x kareden x kare. Ya, x karenin grafiği ne o zaman? Eksi fx. X karenin grafiğini zaten biliyorum. sıfır, sıfır, bir, bir, eksi bir, bir. Şuradaki noktalar işte iki verdiğimde dört, eksi iki verdiğimde de dört. Yani y eksenine göre simetri var burada. Y eşittir x karenin tepe noktası sıfıra sıfır olduğu için y eksenine göre simetrik ve orijinden geçen bir parabol denklemi aslında bu. üçe geçtim. Fx eşittir x küp. E bunun eksi fx'i nedir o zaman? Eksi x küp. O zaman eksi x küpün grafiği y eşittir eksi x küp. X'e sıfır verdiğimde sıfırdan geçiyor. X'e bir verdiğimde eksi bir oluyor. Eksi bir verdiğimde eksi birin küpü eksi bir. Önde de eksi var, artı bir oluyor. Yani y eşittir x küpün simetriği. Y eşittir x küpü çizelim. Y eşittir x küp normalde şöyle bir şey. Aynısının ters versiyonu aslında. Bir dakika şurayı da düzgün çizmeye çalışayım. Orijine göre simetrikti bu. Bu y eşittir x küpün grafiği. Bu ise y eşittir eksi x küp. Gördüğün gibi bu da x eksenine göre simetrik. Y eşittir x küpü çizip simetriğini aldığım zaman eksi x küpü elde ederim. Kazanım kırk beşi de bitirdik. Şimdi kazanım kırk altıya geçebiliriz.